Sayın Başkanım, hoş geldiniz ilçemize, teşkilatımıza.
Demirci ilçesinde temaslarını sürdüren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, AK Parti Demirci İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Sağ olun.
Başkan Ergün'e Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Mehmet Ödevli, MHP İl Başkanı Murat Öner, AK Parti İl Başkan Vekili Cüneyt Kamal, MHP Demirci İlçe Başkanı Ümit Kan Yılmaz, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Başkan Danışmanları, Daire Başkanları, Belediye Meclis Üyeleri ve Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç da eşlik etti. Kendisini karşılayan AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Acar ve partililerle tek tek tokalaşan Başkan Ergün'e İlçe Gençlik Kolları Başkanı Tayyar Gökkaya tarafından çiçek takdim edildi.
Eksik olmayın, teşekkür ederiz.
Karşılamanın ardından parti binasında partililerle bir araya gelindi. Burada bir konuşma yapan AK Parti Demirci İlçe Başkanı Mehmet Acar, Demirci ittifakımıza en güçlü desteği sergilemiştir dedi.
Manisa her dönem muhafazakar görüşüyle iktidar partilerine her dönem desteğini eksik etmemiştir. Bu dönemde de size takdir edersiniz ki Demirci özellikle büyükşehir seçimlerinde en kuvvetli desteği veren ilçemizdir. Zaten yapıyorsunuz. Bu nasıl yapacağınızdan hiçbir şüphemiz yok. İnşallah bundan sonra yine hep beraber Cumhur İttifakı ile el ele hem şehrimizi hem ilimizi hem de ülkemizi ileri aydınlık yarınlara taşımayı hedefliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Kendilerini ağırlayan ilçe başkanı ve partililere teşekkür ederek sözlerine başlayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Demirci'ye bugüne kadar çok önemli hizmetler kazandırdık dedi, yeni hizmetleri anlattı.
Bugün Demirci'de olmaktan gerçekten mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bize oy vermiş vermemiş fark etmeden, biz hiçbir ayrım gözetmeden her ilçemize bütün hizmetleri götürmenin çabası ve gayreti içerisinde olduk. Zaten belediyecilik de bunu gerektiriyor. Ama ben inanıyorum ki Demirci'ye de biz elimizden gelenin fazlasını her zaman hizmeti yapmanın gayreti ve çabası içerisinde olduk. İşte bunlardan bir tanesi bugün de hayırlısıyla temellerini atacağımız altyapı yatırımları, arıtma sistemlerinin yapılması, su depolarının yapılması. 2017 yılında SUKAP kapsamında %50 devletimizin hibesini alarak bu yatırımları aşağı yukarı 5 senedir takip ediyorduk. Çok şükür artık yapmak noktasında sahada startı alınıyor. Bu anlamda bizlere destek veren hem <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli ve tüm bakanlarımız ve tüm bölge genel müdürlerimize, bölge müdürlerimize, İller Bankası, Çevre Şehircilik, kimin emeği geçiyorsa destek veren bütün milletvekillerimize de katkıda bulunanlara buradan ben Manisalılar adına, Demircililer adına teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki bugünkü yaptığımız yatırım hem belediye başkanımızın destek ve katkılarıyla hem büyükşehirin katkılarıyla taçlanmış olacak. Bu açıdan hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkan Ergün konuşmasının devamında 2023 seçimlerine de değindi. 2023 seçimleri 2024'ün öncüsü olacaktır. Sahada daha iyi çalışmamız gerekiyor dedi.
Hedef 2023 Haziran'ı. Bu anlamda 2023 Haziran'ı Türkiye'nin birlik beraberliğinin korunması, bütünlüğünün bozulmaması, etrafımızın her tarafında kaynayan kazanların, bizi bölmek isteyenlerin mücadele ettiği bir süreçten geçiyoruz. Türkiye bunların hep üstesinden geldi. İnanıyorum bundan sonra da fazlasıyla bugünkü gücü ve kudretiyle yine üstesinden gelecektir. Tabii ki 2023 seçimleri 2024 seçimlerinin de öncüsü olacaktır. O açıdan bütün herkesin, bu Cumhur İttifakı'na gönül vermiş herkesin, o vermiş vermemiş diğer bütün kardeşlerimizin de sahada daha iyi çalışarak bu noktada çok çalışmamız gerektiğine inanıyorum.
Ziyarette konuşan Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk da birlik mesajları verdi. Birlikten kuvvet doğar dedi.
Taleplerine, bizden isteklerine yetişmeye çalışıyoruz. Birlikte. Tabii birlikten kuvvet doğuyor. Bunu da görüyoruz bir şekilde. Biz inşallah bu desteğin bu seçimlerde bir adım daha ötede olmasını arzu ediyoruz. Öyle olacağını da düşünüyoruz.
Ziyaret sonunda Başkan Ergün AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Acar'a 100. yılında Milli Mücadele döneminde Manisa isimli eseri ve fincan takımını hediye etti.
Bir de ben rica edeyim. Teşekkür ederiz.
Acar da Başkan Ergün'e içerisinde Demirci'nin organik ürünlerinin yer aldığı sepetten hediye etti.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.